Merhaba güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bilsem çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda Bilsem sınavlarında çok sorulan altılı matris soruları çözeceğiz. Başlıyoruz. Güzel dostlarım, ilk sorumuz basit bir soru. Üzerine birazcık düşünmenizi istiyorum. Bilsem sınavlarında süre çok önemli. Hızlı düşünüp hızlı yapmak bize ekstra puan getirecektir. Bunu unutmayalım. Evet, burada birleştirme tekniği var. Bakıyoruz, şu şekil buraya gelmiş bakın. Şu ikinci kutucuktaki bu şekilde buraya gelmiş. Yani bu kutucukta birleştirme olmuş. Biz de bu kutucukta bunu birleştireceğiz ve bunu birleştireceğiz. Birleştirelim. Bu böyle olacak. Bu da nasıl olacak? Şöyle olacak. Bakıyoruz hangisinde? Cevabımız evet 1 değil 2 değil. Cevabımız 3. seçenek olacak. İkinci sorumuzda ikiye bölünmüş çemberler verilmiş. Soru işareti yine aynı yerde. Hangisi olmalı? Şıklarda da yine ikiye bölünmüş çemberler var. Evet, mantığını kavrayalım. Evet, cevabı verelim. Şimdi şu çemberin kısa parçasına bakalım bakın. Önce burada değil mi? Sonra buraya gelmiş. Yani şöyle olmuş. Sonrasında buraya gelmiş. Yani saat yönünde döndürülmüş böyle. Bu şekil saat yönünde döndürülmüş. Burada da bakın. Önce burada. Sonra bakın şu köşeye bakıyor. Değil mi? Şimdi nereye bakacak? Burada. Burada da şu köşeye bakacak. Şurada olacak yani. Bakıyoruz. Cevabımız birinci seçenek. Üçüncü sorumuzda karelerden ve dairelerden oluşan noktalar verilmiş. Bu soru basit gibi. Hatta hemen yapanlar vardır. Evet, ne yapılmış? Karelerden oluşan 4 nokta var, 6 nokta var, 2 nokta var. Burada da dairelerden oluşan 4 nokta var, 6 nokta var, 2 nokta olacak. Değil mi? Peki 2 nokta nasıl olacak? Yatay olacak. Bunu da eliyoruz. Cevabımız 4. Cevabımız 4 dedik ve 4. soruyu açtık. Bu soru da basit bir soru. Bu soruyu iki farklı yoldan çözebiliriz.
Evet, birinci yol şu arkadaşlar. Bakın kutucukların birinci ve üçüncüsü aynı. Gördünüz mü? Ortadaki döndürülmüş. İki türlü yapabiliriz. Şunun bakın şu şekilde döndürülmüş halini düşünebiliriz. Bunu da döndüreceğiz. Şu şekilde döndürdüğümüzde burası buraya gelecek. Cevabımız 3 olacak. Veya şöyle yapabiliriz. Bu soruda zıtlık ilişkisi var diyebiliriz. Bakın burada zıtlık söz konusu. Burada yukarıda, burada aşağıda. Yukarıda, aşağıda. Burada da solda, burada sağda olacak. Cevabımız yine 3 olacak. Evet güzel dostlarım, kaçıncı soruya geldik? 5 değil mi? Hemen şuraya yazayım. Evet, bu soru da çok güzel bir soru. Biraz düşünmenizi istiyorum yine. Bu soruyu birkaç yoldan çözebiliriz. Evet, birinci yolu açıklıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, hepsinin ortasında bir çizgi var. Çizginin etrafında bu kutucuk döndürülmüş değil mi? Şimdi bakıyoruz. Önce burada, sonra burada, sonra burada. Yani çizginin etrafında böyle döndürülmüş. Burada da alt satırda da önce burada bakın ortada, sonra yukarı çıkmış. Burada da çizginin soluna gelecek, üstte olacak. Cevabımız 5 diyoruz. Veya bu soruyu şöyle de düşünebiliriz. Şunları önce bir sileyim. Burada arkadaşlar simetrinin tersini de düşünebiliriz. Şu çizgiye göre simetrisi bunun nedir? Şöyledir değil mi? Simetrinin tersi bakın. Burada da bunun simetrisi nasıldır? Böyledir. Simetrinin tersi yine. Burada nasıldır? Simetrisi bunun şöyledir normalde değil mi? Simetrinin tersi şöyle olacak. Yine cevabımız 5'tir diyoruz. Bu soruyu bir yolla daha çözebiliriz. Onu da 6. soruda açıklayayım. Can dostlarım, 6. sorumuzu açtım. 6. sorumuzda yine aynı şekiller var ama şekillerin yerini değiştirdim. Soru işaretinin yerini de değiştirdim. Peki bu soruyu nasıl çözeceğiz? Nasıl yapabiliriz? Hatta size şunu söyleyeyim. Bu sorunun cevabı yine 5 olacak. Peki nasıl 5 olacak? Burada çizginin etrafında döndürme yok. Değil mi? Simetri de yok. Evet. Neden 5 olacak? Fazla uzatmadan sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Burada da tamamlama yapacağız. Bütünleme yapacağız. Biraz önceki 5. soruyu da aynı teknikle çözebilirdik. Bunu da bu teknikle çözeceğiz. Şimdi şöyle bir çizgimiz var değil mi ortada? Bakın şu solda var. Sol altta var. Değil mi? Sol ortada var. Değil mi? Bakın sağ üstte var. Burada. Sağ ortada var. Evet. Sağ altta var. Neresi boş kaldı? Burası. Cevabımız bunun için 5'tir diyoruz.
Yedinci sorumuz da güzel bir soru. Bu soruyu da birkaç farklı yoldan çözebiliriz. Önce siz düşünün. Evet, birinci yol şöyle arkadaşlar. Birinci yolu açıklıyorum. Burada zıtlık ilişkisi var. Bakın üst kutucukta burası boyanmış değil mi? Alt kutucukta tam tersi, yani tam zıttı burası boyanmış. Üst kutucukta burası, alt kutucukta burası, zıtlık var yine. Burada ise ne olacak? Şunun tam zıttı olacak. Yani burası boyalı olacak. Şıklara bakıyoruz. Cevap 1 diyoruz. Veya döndürme tekniğini kullanabiliriz. Döndürme tekniğiyle de yapabiliriz bakın. Birinci kutucukta burası. İkinci kutucukta bir atlamış buraya gelmiş. Sonra atlamadan buraya gelmiş. Saat yönünde döndürülmüş. Burada ise bakın önce burası değil mi? Sonra buraya atlamış buraya gelmiş. Şimdi de atlamadan şurasının boyalı olması gerekiyor. Yine cevabımız 1 oluyor. 8. soruyu size soracağım. Ancak bir önceki videomuzda size sorduğum bir soru vardı. Onu cevaplamam lazım. Hadi sorumuza bakalım. Size sorduğum soru bir görsel tamamlama sorusuydu. Şekil tamamlama sorusuydu. Üçgenlerle oluşturulan bir şekil vardı ortada. Bu şekildeki eksik parça hangisidir diye soruyordu. Arkadaşlarımız bu soruda çok zorlanmışlar. Ama dikkatli baksalardı hemen soruyu yapabilirlerdi. Tabii bu sorularda şekiller döndürülebiliyor. Geçen dersimizde de söylemiştim. Şekilleri döndürmemiz de gerekebiliyor. Bunu da hatırlatayım. Şimdi sorumuzun cevabı dördüncü seçenek olacaktı arkadaşlar. Bu şekli, yani yukarıdaki bu şekli şöyle bir kez döndürdüğümüzde şu şekilde doldurabiliyorduk. Eksik parçayı bu şekilde tamamlayabiliyorduk. Cevabımız 4'tür diyoruz ve son sorumuza geçiyoruz. Son sorumuz yine bir matris sorusu, yani bugünkü konumuzla ilgili. Bu soruyu siz cevaplayacaksınız. Üzerinde düşünmenizi istiyorum. Sorumuzu cevaplamanızı istiyorum. Cevabınızı aşağıya yorumlar bölümüne yazacaksınız. Yorumlar bölümüne her zamanki gibi güzel ifadelerinizi bekliyorum. Ayaz Hocanıza tavsiyeleriniz varsa mutlaka yazmanızı istiyorum. Ayaz Hocanızdan beklentileriniz varsa yine mutlaka yazmanızı istiyorum. Güzel dostlarım, yine sizlerden videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamanızı istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Kalınız sağlıcakla.